Anadolu Beşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar, hamaklar Havva anam, dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan Ele güne karşı çıplak Üşür fidelerim, harmanın kesap kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar. Nazlı seher, sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar Haraç salmışlar üstüme Ne İskender takmışım Ne Şah, ne Sultan Göçüp gitmişler gövdesin Selam etmişim dostuma ve dayatmışım Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen Köroğlu'yu, kara yılanı, meçhul askerini Sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı. Minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın. Fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitab ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerimle kızların oğullarım var gelecekte her biri vazgeçilmez cihan parçası kaç bin yıllık hasretimin koncası gözlerinden gözlerinden öperim bir umudum sende anlıyor musun